Sayın Başkan Ali Koç'un yarından tezi yok. Bak yarından tezi yok. Karar vermesi lazım. Fenerbahçe'nin en büyük problemi, Ali Koç'un en büyük problemi kararsızlık. Kararsızlığı. Karar alamaması. Karar alamayan lider olmaz. Lider bir karar alır ve uygular. Bazen yanlış olur. Bazen o karar yanlış olur yani. Ama bir karar alır ve uygular lider. Şimdi yarın adayım diyeceksin. Veya değilim diyeceksin. Yani kulübün önünü aç. Fazla bekletmeden yani Fenerbahçe camiası, taraftarı e, tarihte ilk defa sekiz seneye giriyor. E, Fenerbahçe camiası ve taraftarı bir başkanın karar alamama şeyini bir bakalım, düşünelim, hı mı filanları da çekemez yani. Hemen yarın başkan adayıyım ya da değilim. Hangi karar veriyorsan, hangisini istiyorsan. Başkan adayı değilim. Eyvallah, bugüne kadarki katkıların için teşekkür ederiz deriz. Yeni adaylara bakarız. Başkan adayıyım. Eyvallah, tek başına aday olursun. Tek, tek listeyle seçime girersin. Seçilirsin. Bizce şunları yapmak lazım, yapman lazım deriz. Ama öncelikle bir Fenerbahçe'nin başkanının durumunun belli olması lazım. Gerisi, gerisi sonrası çok rahat çözülür. Niye çok rahat çözülür? Çünkü ne yapılması gerektiği belli aşağı yukarı. Yani zaten büyük tepki var. Yani onu sana söyleyeyim. Şeye de büyük tepki var. Yani Ali Koç'a da tepki var ama asıl büyük tepki gerçekten Emre Belözoğlu ve yanında yanı yanı yönesine. Fenerbahçe'nin hiçbir eski futbolcusuna borcu yoktur.
Ay, Emre Belözoğlu'na niye tepki var?
Hiçbir eski futbolcusuna borcu yoktur. Hepsine, hepsinden alacağı vardır. Fenerbahçe'nin hiçbir eski futbolcusuna borcu yoktur. Hepsinden alacağı vardır. Fenerbahçe kendi Fatih Terim'imi bulacağım diye yıllarını kaybetti.
Hı.
Boş ver, bizden çıkmıyor abi. Yok yok yani. Olmak zorunda değil. Fenerbahçe'nin Fatih Terim'den başka Galatasaray'da da yok. Fatih Terim bir tane abi. Ya Beşiktaş'ta şimdi Sergen Yalçın çıktı ama yani Beşiktaş'ta denedi. Rasim, Rasim Kara'yı denedi.
Evet.
Samet Aybaba'yı denedi.
Birlikte geldiler hatta aynı dönem.
Rıza Hoca'yı denedi. Ertuğrul Sağlam'ı denedi.
Ama daha tabii tabii.
Onu denedi, bunu denedi. Olmuyor abi. Artık Fenerbahçe'nin hiç eski futbolcularıyla dolu bir ortamı görmek istemiyor kimse. Yani özellikle hepinize söyleyeyim bak. Volkan Demirel'e, Mehmet Aurelio'ya, Selçuk <clears throat> Şahin'e günahlılar veya değiller. Önemli değil ama bu tayfaya çok büyük bir tepki var, onu söyleyeyim.
Niye abi? Ne alakası varmış onlarla şimdi?
Abi bunları gör, bunlar...
Mehmet Harili ile ne alakası var abi bu konunun?
Tabii ama şimdi yani abi şundan niye biliyor musun?
Tepki gösterilesi var demek ki.
Evet.
Siz gibi abi diyor ki şimdi adam. Ya Fatih Terim'in arkasında biz yıllarca Hasan Şaş'ı, Ümit Davala'yı şunu bunu eleştirdik diyor.
Tamam.
Ya aynısını diyor biz, bizde, bizde de var diyor. Bunların liyakat, bunların liyakati nedir diyor.
E tuttu o.
Ama ya doğru söylüyor abi. Doğru söylüyor. Şimdi o yüzden artık güçlü, kuvvetli bir teknik güçlü, güçlü, kuvvetli bir teknik kadro isteği var.
E onların liyakati Samandıra'yı bilmek işte.
Ama ya bunların hepsini yarın detaylı konuşuruz ama asıl mevzu şu.
O kesin.
Başkanın ne yapacağı? Ya başkan Ali Koç artık dön de ki yani yarın ben adayım kardeşim. Ya da de ki değilim.
Ama bakalım. Üç gün sonra basın toplantısı düzenleyeceğim. Bilmiyorum. Henüz karar vermedim. Bir de babama sorayım. Dur iki günde istihareye yatayım. Beş bir günde rüyaya yatayım bakayım, bir tabire sorayım. Bir işte falcım var ona bakayım. Bir şuraya tatile, öyle bir zamanı yok Fenerbahçe'nin.
Bu Rıdvan Dilmen sezonu işini açmak ister misin abi?
Ona aç, yani ona onu görünüyor yani. Şimdi Fenerbahçe'nin üç yıllık Ali Koç döneminin ikinci yılında, yani geçen yıl Fenerbahçe Ali Koç'a, özellikle Ali Koç'a müthiş bir dirsekleme vardı. Yani Fenerbahçe'yi sahada doğradılar, yok ettiler abi Alanyaspor maçında filan. Yok ettiler yani. Sen buraya kadarsın dediler yani. Ve ana, haber kanallarına konu oldu.
Doğru.
Bu sene o kadar dirsekleme yoktu. Gene bazı şeyler vardı ama öyle dirsek yani bugün bile, bak bugün bile hala belli mahfiller, belli haber siteleri, yani iktidara yakın olduğu iddiasındaki belli haber sitelerinde bile hala Ali Koç bıraksın çok başarısız, şusuz busuz gibi işte ortamda olmayan, gerçekliği olmayan rakamlarla haberler yapıyorlar. Ama bu hayat böyle bir yer. Yani birincisi Fenerbahçe'nin başkanı olmak zaten doğal eleştiri pozisyonu. İkincisi Ali Koç'u bir şekilde sevmeyenlerin Fenerbahçe üzerinden vurma durumu var yani. Bunda bu normal. Bunu başkan adayı olurken görüş, öngörmen lazım. Ben bu sene Fenerbahçe'nin işte gördük Rıdvan Dilmen sezonu. Nihat Özdemir şampiyon yapacak. Yani Hıncal abi klasiği artık o yani.
Zor bir sezonu.
Hıncal abi klasiği artık. Hıncal abiyi hariç tutuyorum. O yani her sene öyle söylüyor. Fenerbahçe sekizinci olunca da söylüyor. Fark etmiyor yani. Hıncal abiyi ayrı tutuyorum. Bunun dışındaki herkes işte gördük. Hani Rıdvan Dilmen sezonuydu abi. Rıdvan Dilmen sezonu olsaydı Fenerbahçe Sivas'ı yenerdi. İki kırmızı kart verirlerdi, bir şey yaparlardı, yenerdi.
Vardı, penaltı pozisyonu da var çünkü.
Tamam. Bir şey yaparlardı ya. Robin Yalçın'ın sarı kartı vardı. Verirdi penaltıyı. Bir de yalandan sarı kart gösterirdi. iki bir penaltı aa falan. iki iki yapardı. Ne olacağı belli olmazdı yani. Öyle Rıdvan Dilmen sezonu şu bu filan. Onları geçelim. Ama bunlara da çok takılmaması lazım Fenerbahçe'nin. Ya Fenerbahçe'nin ne yapması gerektiğini yarın anlatırız. Önce başkan ne yapacağını bir anlatsın. Yarın desin ki kardeş ben varım, yokum. Neyse ya, bu kadar uzun uzun boylu değil yani. Önce başkanının kendisiyle ilgili geleceğine karar vermesi lazım. Ben adayım ya da değilim. Bu kadar zor bir şey değil ya. Bu zamana kadar karar vermiş olması lazım zaten. Ama Fenerbahçe üç yılda ne kaybettiyse en çok kaybettiği nokta bu kararsız kalma noktası. Artık bunu kaldıramaz Fenerbahçe. Bugün hemen düşün, yarın bir şey söyle.
Ee,